Gölbaşı.
Münire ne?
Münire Şen.
Şen.
Kadın nörolojiye durumu iyi değil, sıkıntılı hasta. Türkiye'nin en iyi hocası var, en erkek. Geçen hafta aradılar. Şimdi Dursun abi çarşambaya ayarlamış sağ olsun diye söylüyorum.
Başkan, ziyaretle ilgili demecini alacağız.
Başkan, telefonunuzu almanın bir mahsuru var mı?
Kalkarken alırsa. Şimdi, evet, Sağlıksen
Evet.
505.
Genel Başkan Yardımcısı Sayın Yasin Barıtcu Bey'i makamında ziyaret ettik. Adıyaman Sağlık Sen'de de önemli hizmetleri olan ve burada genel merkezde de hem sendikacılık alanında hem de meslektaşlarını sahiplenme alanında, hemşerilerinin sorunlarıyla ilgilenme konularında gösterdiği başarıdan dolayı biz kendilerini tebrik ediyoruz. Biraz geç oldu, uzun zamandır burada görev yapıyor. Ben ilk ziyaretimdi ve çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Evet. Başkan.
Evet. Bugün GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkanı Sayın Zeynel Abidin Kıymaz ve GAP Gazeteciler Birliği'nin çok kıymetli yönetim kurulu üyelerini Sağlıksen Genel Merkezimize ağırladık. GAP Gazeteciler Birliği'ni yıllardan beridir takip ediyorum. Zeynel Abidin Kıymaz Başkanımızı, yönetimdeki çok kıymetli arkadaşları takip ediyoruz. Yıllardır hem toplumsal konularda hem yerel konularda çok güzel hizmetlerde bulunuyorlar. Sadece gazetecilik yapmıyorlar. Gazeteciliğin yanında topluma nasıl dokunabiliriz, topluma faydalı ne güzel işler yapabiliriz gibisinden de çalışmaları var. Özellikle arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu Adıyaman'dan gelmiş. Biz de bir Adıyamanlıyız ve Adıyaman deprem bölgesi, depremde çok büyük hasar alan bir il. Adıyaman'daki yıkımın, enkazın kaldırılması, Adıyaman'ın tekrar eski güzel günlerine dönmesi üzerine de güzel bir muhabbet gerçekleştirdik. Kıymetli misafirlerime ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. GAP Gazeteciler Birliği'nin de çalışmalarında başarılar diliyorum.
Soru var mı? Biraz da çalışmalar hakkında da bilgi verirseniz başkanım. Sizin çalışmalar.
Biz Sağlıksen olarak 286 bin üyemize sağlık alanında Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşuyuz. Sağlıksen olarak Türkiye'nin 81 ilinde, her kurumda, her birimde bizim üyelerimiz var. Bizler sağlık çalışanlarının haklarını koruma noktasında, özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında çok ciddi çabaların içerisine giriyoruz. Çok güzel kazanımlar elde ettik sendikal 30 yıllık hayatımız boyunca.
Son dönemlerde de sosyal sendikacılığa ve akademik sendikacılığa da yöneldik aynı zamanda. Sağlıksen olarak Ankara'da iki tane otelimiz var. Kızılay'da ve Ulus'ta. İstanbul'da Sağlıksen Taksim Oteli yakın tarihte açtık. Bu otellerimiz bütün sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın emrinde hizmet vermekte. Türkiye'nin 81 ilinde Ankara'ya ve İstanbul'a gelen 112 çalışanlarımızı ücretsiz olarak otellerimize misafir etmekteyiz. Üyelerimizin çocuklarına AYT, LGS ve TYT kurslarımız var ücretsiz olarak. Üyelerimizin birinci derece yakınları Ankara'da, Ankara Sağlık Merkezi hastanelere geldikleri zaman onları otel şeylerinden, havaalanından, AŞTİ'den ve tren garından alıp hastaneye bırakıyoruz. Hastaneden alıp aynı şekilde tren garına, havaalanına ve AŞTİ'ye bırakıyoruz. Bunun gibi sosyal sendikacılık alanında da hizmetlerimiz var. Akademik sendikacılığa yöneldik. Yakın tarihte sağlık okur yazarlığı ile ilgili ciddi bir sempozyum düzenledik. İnşallah ilerleyen günlerde sağlık okur yazarlığına biraz daha önem vereceğiz. Önümüzdeki günlerde toplu sözleşme dönemi bu yıl. Bu yıl toplu sözleşme için sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın talepleriyle ilgili şu an taleplerini topluyoruz. İnşallah toplu sözleşmede sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımız için de toplu sözleşme masasında ciddi bir mücadele vereceğiz.
Evet, teşekkür ederiz.